Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bizleri bir araya getirdi. Buradan bir kardeşimiz, muhterem hocam, geçen gün bir ünlü hoca efendi komşularımıza geldi. Apartmanımızdaki birkaç aileye sohbet verdi. Orada mürşidin elinin öpülmesinin şirk olduğunu söyledi. Bir de mürşidin resmiyle rabıta yapılmayacağını söyledi. Bu konuyu açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, tabi bunlar tasavvufu bilmedikleri, tasavvufu yaşamadıkları için geleneksel din tatbikatı içerisinde insanların yazdığı el yazması kitaplardan beslenmişlerdir. Öyle olunca kendisindeki o zanları, Kur'an-ı Kerim'e ters düşen hurafeleri söyleyecektir. Mürşide tabi olmak Allah'ın bir farz emridir. Kur'an-ı Kerim'in bir hakikatidir. Ve mürşidin elinin öpülmesi de bir Kur'an gerçeğidir. Şimdi tabii mesela dikkat ettiyseniz hep bizim dışımızdaki insanlar din konusunda bir şey söyleyince bir ayet, bir hadis söyleme gereğini duymuyorlar. Sadece kendi zanlarıyla konuşuyorlar. Yetebeûne illa zanne. Enne zanne lâ yughni mine hakkı şeyen. Zanne tabi zan hakikatin yerini tutamaz. Şimdi her şeyden evvel Allah Teala Allah'a ulaşmayı kalben dileyen herkesi mürşidine ulaştırıyor ve mürşide tabi yedi ayet-i kerimede farz. İşte Ali İmran otuz bir. Bana tabi olunuz ki Allah da sizi sevsin. Alman yüz altmış dört tabi olun. Meryem kırk üç tabi ol. Yasin yirmi bir tabi ol. Mümin otuz sekiz tabi ol. Cuma iki tabi ol. Ben mürşide tabiyet farz.
Şimdi belki bu zat-ı muhterem diyecek ki bu ayetlerin dışında hadis nerede? Yedi tane hadiste de Allah Resulü mürşide tabiyeti açıklıyor. Benden sonra nebiler gelmeyecek. Nübüvvet benimle sona ermiştir. Benden sonra halifeler, imamlar gelecek. Onlara itaat bana itaattır. Onlara isyan bana isyandır. Benden sonra nebi gelmeyecek, alimler gelecek, halifeler gelecek. Onlara tabi olan bana tabi olur, onlara asi olan bana asi olur. Şimdi hem ayetler hem hadis tabiyeti açıklıyor ve bu kişi hem hadise hem ayete karşı çıkıyor. Elin öpülmesi var mıdır? Vardır. Fetih Suresinin onuncu ayeti kerimesinde اَنَّ yubeyneke ennema yubeynallah. Muhakkak ki onlar sana tabi oldukları zaman Allah'a tabi olurlar. Onların elinin üzerinde Allah senin bütün vücuduna tecelli ettiği için ellerine de tecelli etmiş olduğundan Allah'ın eli vardır. Bundan sonra kim ahdini bozarsa. Öyleyse biatte el üstünde el. Biat eden kişinin eli altta, önünde biat edilen kişinin eli üstte. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin döneminde hac etmek üzere sahabe kafilesi Resulullah'la birlikte gidiyorlar ama oradaki müşrik ve kafirler bırakmıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderiyor ama Hazreti Osman'ı da tutukluyorlar. Bu durum karşısında Allah Resulü Fetih on sekizde bildirildiği gibi ağacın altında onları biate davet ediyor. Orada olmayan Hazreti Osman'ın yerine de sağ elini sol elinin üzerine koyarak ve ağzına götürerek iki kere, üç kere el yapıyor. Yani biatın nasıl olması gerektiğini bize açıkça ifade ediyor. Tabiyetin nasıl olması gerektiğini. Öyleyse yapılabilir. Mürşidin resmiyle de rabıta yapılabilir. Bunlar tasavvufu bilmedikleri için Kur'an'daki İslam'ın tasavvufla yaşanmasını hiç hayatlarında olmadıkları için bunları söylüyorlar. Allah razı olsun. Bir izleyici muhterem hocam, mağfiret ve şefaat sadece isim olarak mı ayrı? Aslında aynı kavramlar mıdır? Farkları sadece bakış açısından mı kaynaklanıyor? Değil. Mağfiret, günahların sevaba çevrilmesidir. Ama tövbe eden kişiyle Allah arasında mağfirettir. Devrin imamının o kişi için talebi de mağfirettir. Ama tövbe eden kişiyle devrin imamı arasında bu olay şefaattir. Tıpkı her insanla Allah arasında bize ve Allah'tan gelenler rızıktır.
Kim olursa olsun. Ama insanın diğer insanlarla bu mal alışverişi infaktır. Nafakadır. Mesela boşanmış karı koca, aile üyesi erkek olması hasebiyle onunla Allah arasında rızıktır. Ama boşanan eşle de Allah arasında orayı rızıktır. Fakat eğer boşandıktan sonra ona nafaka bağlanıyorsa artık hanımı kocasından rızık değil, nafaka alıyor, infak. Bunun gibi bir kavram söz konusu. Farkları sadece Allah'la aramızdaki ilişkiler açısından, bir de bizimle mürşit arasında, devrin imamı arasındaki ilişkiler açısından farklılık söz konusu. Bir kardeşim muhterem hocam, İslam'dan neler kopmuştur açıklar mısınız? Evet, sevgili kardeşlerim, İslam'dan on dokuz tane kavram Kur'an-ı Kerim'de var olmasına rağmen on dokuz kavram tamamen din tatbikatından çıkmıştır. Evet, İslam'dan kopan Kur'an kavramları. Delalet, abd ve abid olmak, amin olmak, Allah'a ulaşmayı dilemek, takva sahibi olmak, tövbe ve mağfiret, sırat-ı müstakim zikir ehli, amel-i salihat, nefs tezkiyesi, bir irfan, zühd, ulul elbab hikmet, ihlas, teslim, mürşid, Resul ve Nebi. on dokuz tane kavram din tatbikatından çıkmıştır. Devrin imamın öğretisi, maruf emret ve münkerden nehyetmek. Bu muhteva içerisinde kişi ne yapıyor? Bu kavramları hayatına tatbik ediyor. Ama eğer kişi Allah'a ulaşmayı dilemiyor, mürşidine tabi değilse, o kişi için bu kavramların hiçbir önemi yok. Onun için Kur'an-ı Kerim sadece mezarlarda okunan bir kitap. Fal bakılan bir kitap. Halbuki Mehmet Akif Ersoy bu Kur'an mezarlarda okunmak için indirilmedi. Bu Kur'an fal bakmak için de indirilmedi. Bu Kur'an yaşamak için indirildi. Her şeyden evvel başlangıç noktasında delalette olan insanlar, hepiniz delalettesiniz, hidayete erdirdiklerim müstesna, dileyin ki sizi hidayete erdireyim. İşte Allah Teala'nın dilememiz halinde bizi hidayete erdirmesi ancak ruhumuzun Allah'a ulaşmayı dilemesiyle gerçekleşir.
Diğer evliyalar gibi Ya Rabbim, bunlar nasıl sana ulaşmayı diledilerse, sen onların ruhunu nasıl kendisine kendine ulaştırdıysan, ben de sana ulaşmayı diliyorum, benim ruhumu da kendine ulaştır Ya Rabbim diye talepte bulunmak asıldır. Allah razı olsun. Öyleyse İslam'dan neler kopmuştur? on dokuz tane kavram İslam'dan kopmuş. Kur'an'da yer almasına rağmen din tatbikatından çıkartılmıştır. Bursa'dan birkaç muhterem hocam, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde ilim ibadetin imamıdır buyurmaktadır. Bu hadis-i şerifi açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de hedef emirler var ve Kur'an-ı Kerim'de vasıta emirler var. Hedef emirler Kur'an'ın hükümleridir, hükümleridir. Vasıta emirler de öyle ama hedef emirler belli yani. Hedefin tespiti niyeti ifade ediyor. İnnemel amalu bin niyeti. İbadetler amellerdir. Ama ilim bir niyeti ifade ediyor ve ibadetler amellere tabidir. Şey, ibadetler ilme tabidir. Örneğin Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişi, hedefi belli değil, Allah Teala'dan yardım alamaz ve ne yaparsa yapsın o ibadetler boşa gidiyor. Allah Teala'nın gerçekleştirmek istediği dört tane hedef, yedi tane hedef var ama asli unsur dört tane hedef. Ruhun teslimi bir, fizik vücut teslimi iki, nefsin teslimi üç ve iradenin teslimi dört. Başlangıcı ruhun teslimi. Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Lika Allah'ı gerçekleştirmeyen insanın ameli boşa gidiyor. Vasıta emirleri yerine getirmiş, zikir de yapmış, her türlü şey yapmış ama bunlar hepsi boşa gidiyor. O zaman ilim ibadetin imamıdır buyurmakta. Bu hadisi açıklar mısınız? İlim Kur'an-ı Kerim'in gerçeğidir. Lika Allah yedi ayet-i kerime bakıyoruz. Bunlar ilimdir. Yedi ayet-i kerimede lika Allah'ı dilemeyenleri Allah delalette bırakıyor. O delalette olanlar hangi ameli yaparsa yapsın hepsi boşa gidiyor. Ama lika Allah'ı dileyen kişi onlar da amel yapıyor. Onlar Allah hidayete erdiriyor ve onların ameli boşa gitmiyor. İlim ibadetin imamıdır veya başka bir deyimle İnnemel amalu bil niyeti. Ameller niyete tabidir. Ve İslam'da da niyet amelden üstündür. Şimdi kişi Allah'a ulaşmayı dilemedi, ne kadar zikir yaparsa yapsın, o kişiye Allah'ın katından bir şey gelmesi söz konusu değil. Asıl olan nedir? Asıl olan kesinlikle hedeftir. Vasıtalar hedefe ulaşmak için vasıta emirleri yerine getirmek asıldır. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu hocam, hasretle hürmetle ellerinizden öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum inşallah. Isparta'dan Uğur Dinç ben hocam. Bir sualim olacaktı. E, kişi evliya olduktan sonra bunu kaybedebilir mi? Açıklar mısınız? Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden inşallah hocam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz. Ve suali bir kere daha tekrar edecek olursak, kişi evliya olduktan sonra bunu kaybedebilir mi? Açıklar mısınız diyor kardeşimiz. Evet. Fıska düşmesi halinde ermiş evliya olan bir kişi Allah'ın kendisine verdiği her şeyi kaybedebilir ve cehennemliklerden olabilir. Nahl suresinin yüz altı, yüz yedi, yüz sekizinci ayet-i kerimesinde Allah Teala bu konuyu açıklıyor. Kalbi imanla mutmain olmuş olduğu halde zorlanan kimse hariç, fakat kim imanından sonra, hidayete erdikten sonra Allah'ı inkar ederse, kim küfre göğüs açarsa, irşad makamından şüphe edip fıska düşerse, kişinin küfrü talebi sebebiyle Allah Teala onun göğsünü küfre açar, Allah'tan ona bir gazap vardır. Bu niye böyle? İşte Nahl yüz yedide açıklıyor. Bu onların dünya hayatını ahiret hayatına göre daha çok sevmeleri. Üç saatlik zikire Allah Teala bunu hediye ediyor. Onun ruhunu kendisine ulaştırıyor. Vasıta emirleri zikri sevdiriyor. Ama koruyucu kalkan kalktıktan sonra bu sefer iblis devreye giriyor, nefs devreye giriyor. Çevre şartları negatif olarak devreye giriyor ve kişinin üzerine saldırarak o kişi de zikirde azalma, en sonunda zikri yapmama noktasına geliyor. Zikri yapmayınca da bu sefer otomatikmen mürşitten şüphe ediyor. Ve o kişi dünya hayatını ahiretten daha fazla seviyor ve kim dünya hayatını ahiret hayatının önüne geçirirse o zikri bırakmış demektir yani. Ahiret hayatının en büyük vasıtası zikir.
İşte Nahl yüz sekizde işte bu insanlar ulaike lezine teballahu ala kulubihim, Allah onların kalplerini tabi etmiş. Ve semihim ve ala absarihim, ve işitme hastalarını, görme hastalarını da tabi etmiştir. Onlar artık ayetlerden gafildirler. Rum suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesinde de Allah Teala bunu söylüyor. Rum otuz üçte de insanlar bir zarar dokunduğu zaman Rablerine dua ederek ona yönelirler. Sonra onlara kendisine rahmet tattırıp Rahim esmasıyla hidayete erdirdiği zaman onlardan bir kısmı Rablerine şirk koşarlar. Hidayetteyken delalete düşerler. Demek ki kişi evliya olduktan sonra, hidayete erdikten sonra da bunu kaybedebilir mi? Evet. Dünya hayatını ahiret hayatının önüne geçirirse. En hayırlınız dünyası için ahiretini terk etmeyen, ahireti için de dünyayı terk etmeyen, başkasına yük olmayan bir kişi diyor Allah Resulü. Yozgat'tan bir kardeşim, muhterem hocam, insanlara sevgi, saygı, güler yüz gösteriyoruz ama onlar bunu istemiyor. Bize ağza alınmayacak kelimeler sarf ediyorlar. Bu insanlara nasıl bir davranış biçimi uygulamayı çalışmalıyız? Sevgili kardeşim, iki hal de güzel. Yani Allah bizden ne istiyor? Bizden mutlu olmamızı istiyor. Ne zaman mutlu oluruz? Hayrı işlediğimiz zaman. Diyelim ki kardeşimiz diyor ki insana sevgi, saygı gösteriyoruz. O sevgi, saygı gösterdiğin zaman sen derecat kazanıyorsun. Ama onlar bunun karşısında ne yapıyor? Ağza alınmayacak kelimeler sarf ediyorlar. Bir kere daha derecat kazanıyorsun. Öyleyse derecat kazandığın her noktada bu ağza alınmayacak sözler söyledikleri zaman belki biraz canın sıkılıyor ama sen derecat kazanıyorsun. Derecat kazanmak önemli mi? Evet. Ahiret saadetinin, kurtuluşun şartı kazandığımız derecenin kaybettiğimiz dereceden fazla olmasına bağlı. Öyleyse o kişi bize ağza alınmayacak kelimeler söylediği zaman derecat kazanmamız lazım. Belki de o kişinin sebebiyle kazandığımız dereceler bizi cennete götürecektir. Ama bir de bizim kendi yaptıklarımız var. Sevgi, saygı, güler yüz. Biz bu güzellikleri göstermezsek, başkasının bize yaptığı kötülükler sebebiyle biz cennete girebilir miyiz? Hayır. Daima bizim kazandıklarımız boşa giderse cehenneme gidiyoruz. Öyleyse cehennem kişinin yaptıkları sebebiyledir. Cennet de kişinin yaptığı sebebiyle ama Allah'ın ilavesi var.
Ne yapıyoruz? Biz yanlış yaptığımız zaman birebir cezalanıyoruz. Ama iyi yaptığımız zaman en az bire on, bire yedi yüz. Öyleyse cehenneme gidenler cehennemi hak ediyorlar. Ama cennet Allah'ın fazl-ı keremiyle oluyor. Allah razı olsun. Bu insanlara nasıl bir davranış biçimi? Tabii bu bizim açıklamamız. Bir de o kişiler bu yanlışları yapıyorlar ya, onun yanlışları yapmalarının sebebi nefsleri ve şeytanın etkisinde olmaları. Onları da Allah'a davet ederek, onların da Allah'a ulaşmayı dilemesine vesile olmak suretiyle bir tebliğde bulunabiliriz. Bunda başarılı olursak o zaman onlar da Allah'a ulaşmayı dileyeceklerdir. Onlar da artık biz onlara iyilik yaptığımız zaman onlar da bize iyilik yapmayı düşüneceklerdir ve onlarla birlikte bir güzelliği yaşayabiliriz inşallah. Allah razı olsun. Bir izleyici muhterem hocam, yılbaşı ya da Noel kutlaması gerçekten Hazreti İsa Aleyhisselam doğum tarihine göre mi yapılıyor? Yoksa bu bir uydurma mıdır şey? Sevgili kardeşlerim, bu bizi pek enterese etmemeli. Önemli olan niyettir. O tarih midir, bu tarih midir? O kadar önemli değil. Kutluyorlarsa Hazreti İsa Aleyhisselam bir Allah'ın peygamberi. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah'ın peygamberi, Nebi Sultan'ın peygamberi Allah'ın peygamberi. Dolayısıyla Allah Teala Hazreti Musa'ya Tevrat'ı, Hazreti İsa'ya İncil'i, Nebi Sultan Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Ve biz başkalarının inançlarına saygı göstermeliyiz. Kaldı ki biz bütün kitaplara iman ediyoruz, bütün nebilere iman ediyoruz, Resullere iman ediyoruz. Öyleyse olay bu bizimle onlar arasında bir çelişkiyi değil, bir beraberliği sağlamalı. Kutlayan, kutlamak isteyen, kutlar, kutlamak istemeyen de kutlamaz, zorla onlara ya kutlamıyorsun dememiz uygun değil. Herkesin aslında birbirine saygı göstermesi ve inançlarına saygı göstermesi asıldır. Bir izleyici muhterem hocam, hanımlar özel günlerinde Kur'an okuyamıyorlar, namaz kılamıyorlar. Fakat sure ve dua okuyabilirler mi? Nas, Felak, Ayet-el Kürsi. Evet sevgili kardeşlerim, yani özel günlerinde Kur'an'ın bütününe dokunamıyorlar. Namaz da kılmıyorlar. Allah Teala Bakara suresinin iki yüz, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üçe bakalım. Evet. Sana iki yüz yirmi iki. Sana hayız halinden kadınların belli günlerinde soruyorlar. De ki o bir ezadır. Bu yüzden hayız zamanında belirli günlerde kadınlardan cinsel olarak uzak durun. Temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikten sonra artık Allah'ın emrettiği yerden onlarla buraya gelin. Bak ki Allah tevvabın tövbe edenleri sever ve temizlenenleri sever. iki yüz yirmi üçe bakalım. Bakara iki yüz yirmi üç. Kadınlar sizin için bir tarladır. O halde kadınlarınızın dilinize yaklaşın. Kendiniz için derecenizi artıracak ameller takdim edin. Allah'a karşı takva sahibi ona mülaki olacağınızı bilin. Fettakullah alemu. Evet. Yani Kur'an'ın bütününe bu konuda ama hayız halindeyken de ayet Naz, Felak, Naz, Ayet-el Kürsi okunabilir. Bir problem yok inşallah. Yunanistan'dan bir kardeşim muhterem hocam, Mehdi Aleyhisselam'ın dokuz veziri olduğunu sizden öğrendik. Bu dokuz veziri aynı anda, aynı zaman diliminde mi gelecek? Hayatta olanlar arasındandır. Muhterem Efendimiz öyle buyuruyor. Dolayısıyla sıralamada, huzur namazının sıralamasında devrin imamı iki kişi, Nebiler Sultanı Peygamber Hazreti İsa Aleyhisselam, bir kişi ve iki kişi ve ondan sonra yedi kişi, dokuz tane vezir söz konusu. Sonra kutuplar geliyor. Görüntülü bir sualimiz var inşallah. Allah razı olsun.
Esselamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatü. Sevgili hocam, hürmetle, hasretle mübarek okan ellerinizden Bursalı kardeşler olarak öpüyoruz. Sizleri çok ama çok seviyoruz hem de kalbimizden. İnşallah uygun görürseniz sevgili hocam bir sual arz etmek istiyoruz Bursalı kardeşler olarak. Sualimiz şu hocam. İnsanlar, mürşitler hep Allah'ın güzelliklerini ve insanların mutlu olması için hayatlarını vakfetmelerine rağmen neden irşat makamına karşı kin ve nefret besliyorlar? Sizleri çok ama çok seviyoruz Bursalı kardeşler olarak. Esselamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, insanlar, mürşitler hep Allah'ın güzelliklerini ve insanların mutlu olması için hayatlarını vakfetmelerine rağmen neden irşat makamına karşı kin ve nefret besliyorlar?
Sevgili kardeşlerim, bunun bir tek sebebi iblistir, şeytan. Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir insan kalbi yüzde yüz karanlıklarla dolu ve şeytan yüzde yüzüne tesir ediyor. Araf suresinin on altıncı ayet-i kerimesinde beni azdırmana yemin ederim. Yeryüzünü senin sırat-ı müstakimine oturacağım ve Araf on yedi sağdan, soldan, önden, arkadan gireceğim. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. En üst seviyedeki mürşid devrin imamıdır. Devrin imamı dört cepheden insanı şeytana karşı koruyandır. O zaman kendisini Allah'a adamış mürşid o kişiyle şeytan arasına gidiyor ve şeytan artık hiçbir şey yapamıyor. Yani mürşid devrede olunca şeytanın etkisi sıfır. Ona yaklaşamıyor. İşte iblis hedefine ulaşabilmek için ne yapması lazım? İrşat makamını kötülemesi lazım. Neyle yapabilir bunu? Kin ve nefretle. Nitekim iblis insanların baş düşmanıdır. Ama çok mürşitlerden nefret ediyor. Çünkü biliyor ki kişi mürşidine ulaştığı an artık şeytanın o kişi üzerindeki tesiri sıfır. Ruh Allah'ın zatına ulaşıncaya kadar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu hakikati bize bildiriyor. Örneğin Hicr suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde yine iblis diyor ki beni azdırmana yemin ederim, yeryüzünü onlara süsleyeceğim, hepsini saptıracağım. Allah Teala buyuruyor ki muhlis kulları müstesna. İlla ibadekel muhlisin. Öyleyse kimdir muhlis kul? on dokuz faziletin sahibi, şeytanın artık pençelerini hiç asama geçiremediği bir kişi. Çünkü şeytan sadece karanlıklara tesir eder. Tamamen kalbi yüzde yüz nurlanmış on dokuz faziletin sahibi yerin göğün melekutun Allah'ın kendisine gösterdiği bir mürşide, bir muhlis kula artık şeytan asla negatif tesirde bulunamaz. Öyleyse iblisin mürşitlerden nefret etmesi İnsanları ondan uzaklaştırmasıyla, mürşide karşı kin ve nefret tohumlarını atmak suretiyle yapar. Evet, bir kere daha Her An Kur'an, Her An Umut programının sorular ve cevaplar bölümünün sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı, selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.